Devlete kahve yapmak düşer. Ufku bu kadar. Şimdi çarçur edilen alanlardan ne kaynaklar çıkacağını söylüyorum. Siz tüp geçitten geçiyor musunuz? Saygıdeğer ordular. Ama parasını ödüyorsunuz. Peki, peki İstanbul'daki köprülerden geçiyor musunuz? Parasını ödüyorsunuz. Rahmetli Özal'la rahmetli Menderes'in yaptığı iki köprünün dışında geri kalanının tümünün parasını ödüyorsunuz. O iki köprüyü devlet yapmıştı, milletin parasıyla yapmıştı ve millete yükü olmamıştı. Şehir hastaneleri. Şimdi geçen gün diyor ki müşteri çok olacak, çok olacak. Müşteri ne? Müşteri hasta. Hadi hastalanın bakalım da müşteri olun. Ey ordular! Ankara, Ankara Şehir Hastanesi'nin Ordulu'nun cebine de dokunacak sekiz yüz milyon Türk liralık zararı var. Bütün bunları yeniden gözden geçireceğiz. Kayrılan yandaş müteahhitler, bugünden sizi uyarıyorum. Sakın ola ki devleti kazıklama yeteri kadar yaptınız, kalkışmayın. Bunlar gözden geçirilecek. İki, şeker şeker fabrikalarını sattılar. on dört şeker fabrikası. Amerika'ya ey yiğit Osmanlı tokatı demişti. Tillerson geldi. Üç buçuk saat görüştüler. on dört şeker fabrikasının satışı çıktı. Buradan şeker fabrikalarını satın alanları da uyarıyorum. Bunları iptal edeceğim. Sakın ellerinizi içine sokmayın ha. Şimdi dört yüz elli üç milyar dolar borç alındı. yetmiş milyar dolarlık fabrika satışı var. iki trilyon dolar hepinizden toplanan on altı yılda verginin parası. Toplayın iki buçuk trilyon dolar Türkiye'nin kasasına giren para. Bundan sizin cebinize girdi mi oğlum? Girdi mi kızım? E peki ne oldu? Ya bir yüzükle başlandı ve yüzüğün neticesinde gemicikler oldu. Şimdi devlet dediğiniz şey arpalıklar oluşturmaz, çiftli, çiftlikler oluşturmaz. T R T'yi satacağım işte.
Yıllık, yıllık iki buçuk milyar Türk lirası, iki buçuk milyar Türk lirası eski parayla katrilyon para yiyorlar. Bir sürü ahmak zengin ediyorlar. Seyretmediğiniz programlara cebinizden kürekle para çıkıyor. Satacağım kardeşim, satacağım gitsin. Hem iki buçuk milyar Türk lirasından kurtaracağım, hem de sattığım parayla gençlere istihdam yaratacağım. Şimdi emeklilere yıllık bir buçuk bin beş yüz liralık iyi bayramlar ikramiyesi vereceğiz dedik. Bunlar da bin bin yatırdılar. Ay ben öyle dedim, bin dediler. E kimine beş yüz gitmiş, kimine iki yüz, yedi yüz elli gitmiş. Onu da beceremediler. Vermeye alışmadılar, almaya alıştılar ya. Almayı biliyorlar, vermeyi bilmiyorlar. Şimdi bir diyor ki bir arkadaşım, üç ton kömür dağıtıyorlar, onlar da ucuza başkasına satıyor diyor. E şimdi siz fakirin, yoksulun lazım olmayan konuda yardımına koşar, lazım olan konularda gereğini yapmazsanız ne yapar? İhtiyacı olmayanı satar, kendine para mecburen sağlar. Ama biz onun yerine iyi kart vereceğiz. Canı isterse kömür alsın, canı isterse pirinç alsın, canı isterse peynir alsın. Dolayısıyla şimdi bunlar, bunlar iki buçuk trilyon doları ne yaptılar belli değil. Bunun da peşinden koşacağız. Bir TİKA kavgası çıktı son dönemde biliyorsunuz. Meşhur bir TİKA kavgası. Sayın Binali Yıldırım çıktı, dedi ki Meral Akşener FETÖ'den talimat aldı, TİKA'yı satıyor. Hem yalancı, bunlar hem yalancı hem iftiracı. En zevk aldığım yere geldik. Şimdi ben TİKA'yı satacağım demedim. O ayrı bir konu, bu yalan. FETÖ'den talimat aldı kısmı iftira. Bana henüz talimat verecek şahıs anasından doğmadı. Bunu en iyi de, e bunu en iyi de Recep Tayyip Erdoğan bilir ha. Dolayısıyla Ama Sayın Yıldırım, güzel kardeşim, sen başbakansın. Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı emrinde. Elimdeki belge bilgileri getir. Nasıl talimat vermiş bul. Ben de bir dokunulmazlığı olmayan şahıs olarak karşındayım. Talimat ver, tutuklat beni, gereğini yap. Ne ciddiyetsiz adamsın sen be. Ne ciddiyetsiz adamsın be. Sadece dedikodu yapıyorsunuz. Sadece dedikodu yapıyorsunuz. Ama ben bir şey söylüyorum. Bana FETÖ'cü diyen, bu iftirayı atan, ispatlamıyorsa şerefsizdir, şerefsiz. Her seferinde, onları alın. Her seferinde bu şerefsiz sözünün arkasında kalıyorlar. İki senedir şerefsiz, şerefsiz bu ülkede kereste gibi adamlar geziyor kardeşim. Ben ne yapayım? Emeklimiz, emeklimiz zor durumda. Efendim. <laughs> Şimdi çok hoş ya. Güzel bir şey. Asker emeklilerine dokunun diyor. Emeklerin tümünü söylüyorum ben. Ama diğer taraftan bir şey daha var. Şimdi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener söylediğinde muhteremler yaptığı için arıcıların sorunlarından yol sorunlarına kadar her şeyi söylemem gerekiyor. Ama vakit yok. Siz iftar açmaya gideceksiniz, geçeceksiniz. Biz yola çıkacağız. Biz de yolda iftarımızı açacağız. Sonuç itibariyle zaten beklettim bu sıcakta. Hepsine giremiyoruz. Ama genel mantığı, bakış açısını söylüyorum. İki, eğitim, eğitim. Şimdi öğrencileri zengin öğrenci, zengin çocuk, fakir çocuk. İyi okul, kötü okul. İyi öğretmen, kötü öğretmen. Ve en önemlisi özel okul, devlet okulu diye ayırdılar. Halbuki bu, bu ülkeden Aziz Sancar çıktı. Aziz Sancar Mardin Lisesi'nden mezun. Ordu'da kim bilir nasıl Aziz Sancarlar vardır. Görmek lazım, bilmek lazım. Diplomayla ilgili problemi olanlar
İmam Hatip diploması var, var.
İnteraktif yapıyoruz. Anladım, anladım. Şimdi buyur.
<laughs> Diyor ki bizi yok saymayın. Astsubay emekli ve emeklileri sizden makam ve görev tazminatı dokuz nokta dokuz iki başlangıç derecesi müjdesini bekliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Meral Akşener. Evet. Bana bak. Bakacağız duruma. Önce seçin, sonra bakacağız. Ya. Bana gelince her şey peşin. Tayyip Erdoğan'a veresiye. Ya. Evet. Ben sadece ekonomiye, eğitime ve insana bakış açımızı anlatmaya çalışıyorum. Bir, israfla mücadele edilecek. İki, yolsuzluk ve rüşvetle mücadele edilecek. Buradan oylan, or, ortaya çıkacak kaynaklarla Türkiye sanayilese, sanayileşecek, gençler iş bulacak, hukukun üstünlüğü ve adalet sağlanacak. Yargıçların her biri tarafsız, bağımsız, objektif olacak. Demokrasi yeniden tanzim edilecek. Ekonominin merkezi güvendir. Yerli ve yatırımcı yatırım yapmıyor. Çünkü güven yok. Bunu tanzim edeceğiz. Ve en önemlisi hukukun üstünlüğünü ve iyileştirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sistemi yeniden ülke gündemine getireceğiz. Amacımız şudur: güçlü bir devlet, mutlu millet genel hedefimizdir. Eğitimi, eğitimi bu ayrımları ortadan kaldıracak şekilde tanzim edeceğiz. Yapboz tahtasına dönmüş müfredatı tekleştireceğiz. Biz kindar nesil mesil istemiyoruz. Biz dünyadaki yaşıtlarıyla rekabet edebilir gençlik istiyoruz. Milli manevi değerlerine bağlı gençlik istiyoruz. yirmi birinci yüzyıl teknolojilerini ve değerlerini bilen, ülkesini bir adım ileriye taşıyacak gençlik istiyoruz. Öğretmenler arasındaki ayrımı gidereceğiz. Sözleşmeli öğretmen olmaz, ücretli öğretmen olmaz, kadrolu öğretmen olacak hepsi. Performansı ortadan kaldıracağız. Bütün alanlarda üç bin altı yüz ek gösterge meselesini yeniden, yeniden gündeme getirip gereğini yapacağız. Nefesim tıkandı ha. Evet, şimdi benim iki... Yok yok, siz yaşayacağınız. Şimdi genç bir kızımız diyor ki, biz ölmeye hazırız. Yok kızım, gerekirse ben öleceğim siz yaşayasınız diye. Bu da çok ciddiyim. Şimdi Çok teşekkür ederim. Ya adamın sinirini bozmayın böyle deyip. Asabı bozuluyor. Böyle diyorsunuz, sinirleri bozuluyor. Gelen, önüne geleni haşlıyor sonra. Şimdi iki şey var Türkiye'de. Ceplerinden trilyoncuk çıkan bakan çocukları, cebinden para çıkmayan vatan çocukları. O zaten çürük raporu alanları saymıyoruz bile. Hendek kazdırdılar bu ülkede. Ve dönüldü denildi ki valilere kafanızı yana çevirin. Bunu o hendekler kapansın diye yedi yüz yirmi altı şehidimiz var bizim. Unutuldu, unutuldu. Onun için, onun için bir tarafta trilyoncuklarla oynayan bir baltaya sap olamamış batan, bakan çocukları, bir tarafta, bir tarafta cebinden para çıkmayan ve ve mutsuz, umutsuz vatan çocukları. İşte biz o vatan çocuklarının yanında durmak için geliyoruz. Benim iki şapkam var. Biri İYİ Parti Genel Başkanlığı, diğeri Cumhurbaşkanı adaylığı. Önce Ordu milletvekili adaylarımızı şuraya bir alayım. Evet. Arkadaşlarıma oy istiyorum. Arkadaşlarımı size emanet ediyorum. Ama sadece onlara oy verip beni unutmayın ha. Ben de Cumhurbaşkanlığına sizden oy istiyorum. Hem onları hem kendimi Ordululara emanet ediyorum. Orduluları da Allah'a emanet ediyorum. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Ramazan ayının bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.